Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Sağ olun. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Hepinize teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hoş bulduk.
Bayram mübarek olsun senin de. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Peki. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Ne konuşmak istersiniz?
Allah razı olsun. Eski gelenleri geri getirdiniz. Hepinizden de Allah razı olsun.
Cümlemizden razı olsun. Hoş geldiniz. Geçelim. Hoş geldiniz. Ne söylemek istersiniz? Afiyet olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Hoş bulduk. <laughs> Yok yani konuşuyor.
Afiyet olsun. Tekrarlayalım mı?
Herkese buradan selamlar diyoruz. Tokat Reşadiye Gündoğdu Köyü'nde olmaktan gurur duyuyoruz. Ee, İstanbul'dan geliyoruz. Mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. Türk bayrağının altında yaşamaktan gurur duyuyoruz.
Afiyet olsun. Hoş geldin diyoruz biz de size. Afiyet olsun. Hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar olsun. Nice bayramlar.
Misafirlerimiz hoş geldiniz. Siz de Tozan Deresi'nde nasılsınız?
Sağ ol Ramazan abiyim. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun.
Sizlerin de, sizlerin de. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Hoş bulduk. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Hoş bulduk. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Hoş geldiniz. Sizler ne söylemek istersiniz?
Hepinizin bayramı mübarek olsun. Sağ olun.
Sizlerin de. Ayşe abla hoş geldin. Bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun. Hep Allah cümlesine nasip etsin. Hepinize yavrum. Allah razı olsun. Allah hayırlı bayramlar olsun yavrum.
Teyzeciğim eski bayramlarınızdan bir şeyler hatırladınız mı bu bayramda?
Onlar evvelce camide getiriyor, götürüyorduk ta yolda da. Şimdi herkes evde yiyor.
Yemeği nerede yerdiniz eskiden?
Caminin bu aşağıda.
Çayır içinde mi?
Kişi yedi biz yemezdik. Allah
Peki yemek olarak ne getirdiniz? Börek yapar mıydınız?
halen yapar işte ne varsa.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Düzenleyenden de, eden de. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Ordulu, Cenüklü, siz ne söylemek istersiniz?
Vallahi ben oradan geldim, böyle bir şenlik görmedim. Allah bu şenliği yapanlara çok razı olsun. Eskiden bayramlara birer kap yemek alıp götürürlerdi. Ama şimdiki gençler daha iyi gelişti. Allah onlardan bin kere razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz sizlere. Hoş geldin gene bu. Bayram mübarek olsun.
Bayramdan mübarek olsun. Yavrum sağ olun, ömrünüze bereket. Allah daha çok versin, fazla versin.
Afiyet olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Afiyet olsun diyoruz. Hoş geldin. Bayram mübarek olsun diyoruz.
Bayramımız mübarek olsun, Allah razı olsun, ömrünüz olsun. Bayramımız mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Hoş geldin abi. Bayram mübarek olsun.
Ol yavrum, sen de bayram mübarek olsun. Allah hayırlısından cümlemize nasip etsin.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun. Teşekkürler. Köyümüze çok teşekkürler böyle şeyi düzenlediği için. Çok memnun olduk. Allah razı olsunlar.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Sağ olun işte sizin de.
Sizin de abi.
Bayram mübarek olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Sağ olun, senin de bayram mübarek olsun. Teşekkür ederim bu şeyi yaptığınız için. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim bu şeyi düzenlediğiniz için. Bayramınız mübarek olsun.
Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Ağzımda neyim de? Sağ olun, bayramınız mübarek olsun. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Size de hayırlı bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Sağ olun, iyi bayramlar, teşekkürler.
Eski bayramlara nazaran ne konuşmak istersiniz?
Ben sonra konuşsam daha iyi.
Anne taraflı Sinoplu musunuz siz?
Yok, Kastamonu.
Kastamonu'ymuş. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne konuşmak istersiniz?
Allah çok güzel bir organizasyon olmuş. Herkesin eline sağlık diyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
Afiyet olsun. Hoş geldin. Sefa geldin. Siz ne konuşmak
İyi bayramlar. Ne konuş? Gündoğdu Köyü'nün çok güzel bir etkinliği yani bu.
Gündoğdu Köyü'nün yapmış olduğu çok güzel bir etkinlik. Gençlerin ve yeni nesilin birbirine tanışmasına vesile olmuştur. Çok güzel bir etkinlikti. Hepsinden Allah razı olsun. Katılanlardan, yapanlardan, bütün herkesten.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Evet teyzeciğim, sizler ne konuşmak istersiniz? Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok mutluyuz. Böyle mutlu bayram geçirmeye çok mutlu olduk.
Afiyet olsun. Doğru doğru. Erkeklerden daha fazla konuşkan. Biz de bayanlara daha çok önem veriyoruz.
Hoş bulduk. Sağ ol, teşekkür ederim yavrum. Böyle bir bayram ettiğimiz gençlerimiz için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Devamlarını bekleriz. Ömrünüze bereket.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Gençlerimizden hepsinden gurur duyuyoruz. Kaç seneden beri böyle bir toplumda bulunmamıştık. Ama bu anda sizin sayenizde buradayız. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Hoş geldiniz. Sizler ne konuşmak istersiniz?
Yok yok.
Hoş geldiniz.
Bu programı düzenleyenlerden Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun diyoruz. Afiyet olsun. Evet, Ankara'da misafirlerimiz var. Şükran Hanım hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Ne diyeyim? Hepinizden Allah razı olsun bu programı yapanlardan. Tamam Ramazan.
Afiyet olsun. Serpil Hanım hoş geldiniz.
İyi bayramlar herkese. Tamam, çek Ramazan.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz yenge Sefa.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Evet. Yine bir köyümüzün kızı. Bir başka köyde gelin gitmiş. Ona da hoş geldin diyoruz. Sefa geldin.
Ederim. Allah razı olsun. Babana rahmet Ramazan.
Afiyet olsun.
Ne konuşayım lan?
Afiyet olsun de.
Afiyet olsun.
Size de. Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Afiyet olsun sizlere de.
Hoş bulduk. İyi bayramlar.
Afiyet olsun.
Herkesin bayramını kutluyorum.
Biz de sizleri kutluyoruz. Evet, hoş geldin. Gene bu sefa geldin.
Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun. Allah nice bayramları için.
Bizler de size sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyoruz. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hanım kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hayırlı bayramlar. Vallahi böyle şenlik hiç görmedik. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Bayramınız mübarek olsun hepinizin.
Bayram mübarek olsun Ramazan'ım. Ömrün çok olsun. Allah razı olsun. Babanız ananızı rahmet.
Allah cümlemizden razı olsun, afiyet olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Bu organizasyonda bulunan tüm abilerimize teşekkür ederim. Bizi böyle bir günde buluşturduğu için. Bu kadar.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, Ankara'dan Cemile Hanım gelmiş. Hoş geldiniz. Nice bayramlar diliyoruz. Bu düzenlemeye güzel bayram için ne konuşmak istersiniz?
Teşekkür ediyoruz her şey için. Allah razı olsun. Allah hayırlı etsin inşallah.
Afiyet olsun diyoruz. Afiyet olsun. Evet. Vayda hoş geldin. Bayram mübarek olsun. Sen eski insansın. Ne konuşmak istersin? Evet. Fadime yenge hoş geldiniz. Keşke köyümüz var. Keşke'mizi de sen pişireceksin. Keşke güzel olacak mı?
Tabii. Allah izin ederse yapacağım.
Yanisi bol olacak mı?
Siz alırsanız ben yaparım.
Biz fazla fazla aldık inşallah.
Çok afiyet olsun.
Sen ne demek istersin? Hoş geldiniz.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun herkese. Sağ olun hepsinizden.
Tuğçe Hanım hoş geldiniz. Ankara'dan geldiniz. Siz ne söylemek istersiniz?
Böyle bir günde olmak çok güzel.
Hoşunuza gitti mi?
Evet, çok hoşuma gitti.
Afiyet olsun, hoş geldin. Kamil Hanım siz de hoş geldiniz. Ankara'dan misafirimsiniz. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi bu şeyi hazırlayanlara çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu. Allah razı olsun hepsinden.
Biz teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun diyoruz. Sinem hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Sevdiniz mi köyünüzü?
Tabii canım, her sene geliyoruz zaten. Her sene geliyorduk, bu sene de güzel oldu babacığım.
Peki afiyet olsun diyoruz. Gel ne vurma gel. Anneciğim hoş geldin. Bayram mübarek olsun.
Hayırlı günün olsun yavrum.
Ne söylemek istersin bu organizasyon için, bayramlaşmak için? Söyle, ne söyleyeceksin?
Hepinizin iyiliğini isterim yavrum.
Peki afiyet olsun diyor, sağ ol. Şöyle ta aşağıdan indir ha. Bu tarafa dön kızım, bu tarafa.
Evet. Bu güzel duygu Allah herkese yaşatsın. Bu ne güzel insanlar, şu ne güzel, şu ne güzel program. Yani bayraklar altında böyle bir güzel günde bayram yapmak. Sami kardeş, sana da çok teşekkür ediyorum. Hakikaten burada sizin çok büyük emeğiniz geçti. Bunu inkar edemeyiz. Ama e, belki bunları geçmişteki bütün gençlerimiz, bütün insanlarımız bu organizasyonu belki daha önce yapmak istemişti. Daha güzel yapmak istemişti ama siz gençlere nasip olmuş, bizlere nasip olmuş. Hakikaten çok mutlu, gurur verici bir tablo. Evet, Gündoğdu Köyü halkı işte böyle birlik, beraberlik, düzenlik içinde her zaman birbirinin yanında yer almıştır. Bütün konularımızı, bütün sorunlarımızı böyle birlik, beraberlik içinde çözeceğiz. Böyle nice bayramlarda beraber olacağız. Tabii ki bu gençlerin böyle güzel duygulu katkıları olduğu müddetçe bizim köyümüz hiçbir şeyden geri kalmayacaktır yani. Hakikaten e, bu emeğe geçen özellikle özellikle diyorum İstanbul'dan gelen bu gençlerimiz isimlerini saymakla bitiremeyeceğim. Yani kesinlikle yani ben kimi sayayım? Faruk Bey'imi, Şadi Bey'imi, yani özellikle Celal Bey'imi, Emin Bey'imi, yani hangisini sayalım? Mehmet'i, Ali, Faruk, hiç, Hüseyin Demiryürek, bunların artık emekleri hiç bitmez. Yani Şadi Bey'in bir görüşlerini alayım bu konuda, ne söylemek istersiniz?
Bayramlar bizim özümüzdür. Çocuklukta yaşamış olduğumuz güzelliği orta yaşta da yaşamaya çalıştık. Bu da tabii doğal olarak bizleri mutlu etti.
Ama neler hissediyoruz? Şöyle bu tabloyu gördükçe tüylerimiz diken diken oluyor.
Ben şahsen şu an yedi sekiz yaşlarına doğru gittim. Ve o anı yaşadım. O anki güzellikleri hatırladım. Ve o anın e, tabii ki on belki yüz katı fazlayız ama şu an e, o günlere göre, geri dönmek belki daha bizi mutlu ederdi ama şu an çok mutlu olduk. Bizim köyümüzün yüzde doksan dokuzu bence burada. E, o yüzde biri de, yüzde biri de mazeretinden dolayı gelemedi. Allah'ın
Yani beş otobüs de çıksa beş otobüsü dolduracağız kesinlikle.
izniyle biz dördüncü otobüsü inanın e, zaman sıkıntısından dolayı doldurmadık. Yani yolcu halen de vardı, insanlar gelmek istiyordu. Allah'ın izniyle bu birincisi. Bu birincisi.
İnşallah ikincisinde daha fazla olacak.
Mutlaka olacak. Yani bugün bizler yaptıysak yarın e, diğer köylülerimiz yapacak. Hatta çocuklarımız yapacak.
İnşallah.
Şu andaki çocuklarımızın heyecanını görüyor musun? Hepsinin gözlerinden okunuyor. Herkes bir mani söylemeye çalışıyor. Analarımız, bacılarımız hepsinin ağzında bir bayram manisi var.
Evet.
Bunları, bu güzellikleri hepimiz görüyoruz.
Allah tekrar nasip etsin.
Amin. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Başçavuşum, sizden ne konuşmak istiyorsunuz? Yani bu hakikaten güzel bir tablo, tarif edilmez bir güzellik.
Evet, e, aslında pek fazla söylenecek söze gerek yok. Buradaki e, söylenmesi gereken sözü gerçek köylülerimiz, dostlarımız, analarımız, bacılarımız, büyükler.
Söylenmesi gerekeni yaşıyoruz diyorsun.
Söylenmesi gerekeni yaşıyoruz. E, tarife gerek yok demişler. E, bu e, katkıda, bu oluşumda emeğe geçen tüm arkadaşlarıma, tüm köylülerimize, dostlarımıza e, şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle böyle e, bu bir ilk olsun, bunun devamını getirelim. E, birlikten güç, güç doğar derler. Güçlüyüz, birlik beraberlik içerisindeyiz ve mutluyuz. E, baştan da söyledim. Söyle, söze gerek yok. Sözü e, arkadaşlar söyledi. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var olun.
Biz de teşekkür ederiz. Size de nice nice bayramlar diliyoruz. İnan Sami kardeş,
Hiç sormadınız.
Taceddin amca geldi.
Cami, cami derneğini nasıl kurdun, nasıl meydana getirdin? Eski bir dernek başkanı olaraktan bunları bir sormanızı rica ederim.
Şimdi ben şöyle diyeyim Sayın Taceddin amcam. E, camimizin başlangıcı, hele hele özellikle, bakın özellikle bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Bir eski köyümüz aşağıda biliyorsunuz. O eski köyümüzde hakikaten yerleşim yeri çok azdı. Yerleşim yeri çok sıkıntılıydı. Belki altmış yetmiş haneydik ama her hanemizde ancak tatile bir kişimiz gelebiliyordu. İkinci bir kişimiz gelse belki yatak sıkıntımız oluyordu, araba sıkıntımız oluyordu. Dolayısıyla bu sıkıntılarımızı gideren, özellikle diyorum bu köyü yukarıya çıkmasında emeğe geçen, sebep olan, yani şahıs isimleri vermiyoruz. Hakikaten herkesin çok büyük emeği var. Yani bir fert olaraktan belki önderlik yapan oldu ama biz destek olaraktan amin.
La yuhibbul musrifin. Yüce Allahu Teala Hazretleri buyuruyorlar ki, yiyiniz, içiniz, fakat israf etmeyiniz. Muhakkak Allah israf edenleri sevmez. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Rahmetullahi ve berekatuhu ve ala hâzâ ta'ami vel âkilin. Allahümme erfa kadrena ve eşrah sadrana ve yessir emrena. Ya Razzak zul kuvvetil metin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Allahümme zid ve la tengus hurul esraril Fatiha.
Amin.
Evet.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ilel tariqil müstakim bi berekatil Kur'anil azim ve bi hurmeti ve rasulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, ve'fir lena zunubena bifadlike ve cudike ve karamike ya ekremel ekramine ve ya erhamel rahimin. İlahi ya Rabbil alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin aziz, latif, mübarek ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbel alemin. Peygamber Efendilerimizin evveli Hazreti Adem Safiyullah, ahiri Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ikisi ve bu ikisi arasında her ne kadar peygamber anlaşanlar ve Resulü Kiram'ın tebeut tabiinlerinin, eğimmeyil müçtehitlerinin hepsinin ruhlarına da hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha'ya muhtaç olan ümmeti Muhammed'in de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Şu mübarek günde, şu mübarek beldemize, şu mübarek topluluğumuzda dertli kullarına devalar, hasta kullarına şifalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Sınır boylarında köşe bucak nöbet tutan askerlerimize mansuru muzafferler nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bizleri parçalamak, bölmek isteyen bütün şer odaklarını Kahhar ismi şerifin üzerine cümlesini kahru perişan eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Cümlemize sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eyle. Birliğimizi daim eyle ya Rabbel Alemin. Ölmüşlerimize rahmet, kalanlarımıza sağlık, sıhhatler nasip eyle. İlahi ya Rabbel Alemin.
Uzaktan yakından gelip burada el açıp bu mübarek günde amin diyen bütün siz değerli mümin ve müminat kardeşlerimizin de bu dünyadan ahirete intikal etmiş olan bir cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbel Alemin. Onların mekanlarını cennet eyle ya Rabbel Alemin. Mezarlarını bir cehennem çukuru olmaktan değil, cennet bahçelerinden bir bahçe nasip eyle. Onların günahlarını affeyle. Şayet şu anda kabir azabına düçar olanlar varsa, şu mübarek el açıp da amin diyen mümin kardeşlerimizin hürmetine, Efendimiz Hazretlerinin hürmetine, bayram hürmetine, geçirmiş olduğumuz Ramazan-ı Şerif ve Kadir Gecesi hürmetine onların azaplarını üzerlerinden kaldır, onlara rahmetinle muamele eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin. Cümlenizden Allah razı olsun. Geçmişlerinize rahmet, kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eyle. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için, hasreten bu köyden, şu topluluk içerisinden ahirete intikal eden bir cümle mümin kardeşlerimizin ruhları için El Fatiha.
Hocam ya senden rica etsem bu organize yapan